Benim mevzu çok derimde kırgınım sana hayat Hakkına helal et gençliğim değmeyecek kişiler için seni mahvettim Böyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan Rabbim dedim canımın yangınına vesile olan yer yüzü cehennem olsun onlara çok yaralanır oldu gönlüm. Kabuk tutmana bile izin vermiyorlar. Deliler gibi ağlattığınız insana muhtaç kalırsınız umarım. Beni en iyi sen bilirsin ama bu sefer bildiğin gibi değilim. Söyle seni kim üzdü bu kadar? Seçtiklerin mi? Vazgeçtiklerin mi? Hey hayat! Daha fazla yorma beni. Ben fazlasıyla öğledim, senin uğruna kaybettiklerimin bedelini Herkes yolu Layığına açık olsun Ayrılıklar da adamına göre Kimi Allah'a emanet edilir Kimi Allah'a havale edilir Güvendiğimiz insanlar değil miydi bizleri yer yolda bırakan Evlerdeki fe evla, Kıldığın yerden kırılacaksın Gülmeyi tekrar öğretemezsin darbeyi çok kez yiyen insana. Sen yine bana nasılsın diye sorma. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. En güzeli şükre vurayım. Ben seni sevmekten değil, sana kendimi ifade edememekten yoruldum. Küçükken ben dağıtırdım, sen toplardın. Büyüdüm, şimdi ben dağıldım. Söyle bana, kim toparlayacak beni anne? Yakıp yıktığınız her kaybe muhtaç kalırsınız umarım. Seni de yoruyorum değil mi yüreğim? Sen de hakkını helal et. Ulan ben sana iyi ki varsın demiştim ben. Susmayacağım ama unutmayacağım. Ben ne kalana git derim ne de gidene kal. Kalacak olan yerini, gidecek olan yolunu belirlemiştir zaten. Eğer biri sizi anlamıyorsa onu kendi haline bırakın. Zaman ona her şeyi anlatır. Şu kalsın ki aklınızda kadının sessizliği vedadır. İnsan bazen sevmediği için değil, yorulduğu için vazgeçer. Bu çizgi düz olduğunda insanlar seni ahanden sevecek. Sonradan bilinen kıymetin kaybettikten sonra farkına varılan değerin bir de kaçırılan heveslerin telafisi olmaz. Sizi hiç sayanı sizde yok sayın. Bu kadar basit. İnsanlardan bir şey beklemiyorum. Huzurumu kaçırmasınlar yeter. Yokluğunuzu hissetmeyeni varlığınızla rahatsız etmeyin. Hiç kimse yokken hep ben vardım. Bunu unutma olur mu? dünyaya başkalarının mutluluğunu izlemeye gelmiş gibiyim. Her şeyi unutabilirim ama ihtiyaç anında sırtını dönenleri asla. Hiç kimse bir başkasının sırtındaki yükün ağırlığını bilemez. Olursa olur, olmazsa alıştık zaten. Ömrünüzü uzatan insanlarla görüşün, hayatınızı yargılayanlarla değil. Ömrünüzü uzatan insanlarda görüşün. Hayatımızı yargılayanlarla değil.